İyi yolculuklar aslan koruyucular.
Sağ ol baba.
Yolu biliyor musunuz?
Merak etmeyin majesteleri. Hayat ağacına giden yoldaki işaretleri hafızama yazdım.
Ben de gökyüzünden gözleyeceğim.
Bence artık yola çıkmalıyız.
Babamın da dediği gibi erken harekete kat edersin mesafe.
Bu doğru. Hadi gidelim bakalım.
Kayon'u sağ salim getirin.
Elbette majesteleri. Beni de bekleyin.
Makini?
Makinenin sizinle gitmesi gerektiğine karar verdim.
Ben hayat ağacında bulunmuştum, unuttunuz mu? Çok küçükken.
Poa! Yardıma hayır demeyiz, değil mi onu?
Ee, galiba.
İhtiyacınız olduğunda size Tuliza da verebilirim.
Ah, bu harika olur Makini.
Bol şans Kayon.
Sağ ol Kiara. Biz yokken Tifu ve Zuri'yi kötülükten uzak tut.
Tutarım.
Umarım Kiara'nın ilk avında geri dönersiniz.
Umarım döneriz.
Seni özleyeceğiz.
Herkes hazır mı?
<laughs> Galiba Aslan Kayalığı sakinleri de şans dilemeye gelmiş.
Aslan koruyucular, gidelim.
Merak etme Kayon. Biz zebralar siz burada yokken aslan kayalığını koruyacağız.
Tamam Thurston. Teşekkür ederiz.
<laughs> Adımı bildiğini söylemiştim.
Aslan Kayalığı'nın son gününe kadar.